Dünyanın en güçlü yumruğu mantis karidesi. Mantis karidesi yirmi iki kalibrelik bir tabanca kadar hızlı bir yumruk atabilir. Yumruğu su altında bile şok dalgaları yaratıyor, avının kabuğunu parçalayabiliyor. O kadar hızlı ki yumruk attığında su anlık olarak plazmaya dönüşüyor. Mantis karidesi sadece yüz ila iki yüz gram ağırlığında minik bir canlı. Ama yumruğu kendi ağırlığının iki bin beş yüz katı kadar güçlü bir darbe oluşturuyor. Bu, bir insanın beş tonluk bir yumruk atmasına eşdeğer. Düşünsene, bir yumrukla arabaları bile hurdaya çevirebilirdik. Ama hepsi bu kadar değil. Mantis karidesi bizim görebildiğimiz üç rengi değil, tam on altı rengi algılayabiliyor. Ultraviyole ve polarize ışıklar da buna dahil. Eğer biz de onun gibi görseydik, dünya bambaşka bir renk paletine sahip olurdu. Eğer bu tarz videolar hoşuna gidiyorsa, abone olmayı ve videoyu arkadaşlarınla paylaşmayı unutma.